Uyudu mu?
Uyudu herhal.
Of of! Aman belim of!
Elleşme Feyzo, anne uyumuyor.
Aney niye uyumuyorsun?
Uykum yok.
Dur sana ninni söyleyeyim aney. Sesimi bilirsin, şimdi uyuturum onu.
Hı.
Yat bakalım. Ee, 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 ee. Ne garazın var bana, uyu da barana, hasret kaldım avrada, bir tadam kana kana. Ee, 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 ee. Uyku girdi bedene, içim geçip ana, İçine ettin işin, ağzına sıçam aney.